Her zaman söylediğim gibi hepinize merhabalar. Bugün sizlerle e, ne yapacağız? Bugün sizlerle karantinada zaman nasıl geçer adlı bir video yapacağız. Bu videoda sizlere dizi önerileri söyleyeceğim. Başka ne söyleyeceğim? Kitap önerileri vereceğim ve sonda güzel bir şeyler söyleyeceğim. İzleyin.
Her zaman söylediğim gibi hepinize merhabalar. Bugün sizlerle bu videoyu çekmemin nedeni karantinada zaman nasıl geçer? Yani aslında videonun ismini söyledim. Karantinada zaman nasıl geçer adlı bir video yapacağız. Ee, bu videoda zaten ne yapacağımızı, neler yapacağımızı biraz önce de söyledim iç- içerideyken. Yine söylüyorum. Bu videoda sizlere yaklaşık beş altı tane Netflix dizisi önereceğim. Çünkü zaman nasıl geçer deyince aklımıza gelen ilk şeylerden biri Netflix. Sonra e, bakayım kitap önerileri yapacağım. Sonra da başka zaman nasıl geçirebiliriz, ne güzel, ne kadar güzel değerlendirebiliriz bunları söyleyeceğim. İsterseniz videoya geçelim. Evet, ülkemizin zaten böyle bir bela altında kaldığı bir dönemde evde kalmak çok önemli ve burada bizi evde tutacak şeyler önce sağlığımızdaki korkumuz, yani daha bu süreci daha kolay atlatmamış amacıyla atlatmamış amacıyla e, video izleyebilir, film izleyebilir, dizi izleyebilir, kitap okuyabilirsiniz veya ders çalışabilirsiniz. Çünkü önümüzde bazı bir kesimin sınavları var. Sınav döneminde olanlar var. Y K S'ye girecek veya bizim zamanımızda dediğim T E O G'e girecek kişiler var. Lise ve üniversite geçiş sınavına girecek kişilere de buradan başarılar diliyorum. Evet. Ben şimdi önce sizlere yaklaşık altı tane Netflix dizisi önereceğim. Bunlar fazla bilinmiyor. La Casa de Papel, Stranger Things. Bu tarz diziler zaten fix diziler. Bunları önersem olmaz çünkü zaten çoğunuz izliyorsunuz. Eminim yani bayağı izleme kitlesine sahip olan şeyler. Daha bilinmeyen şeyleri söyleyeceğim ben size. Bu arada bunların hepsi izlediğim diziler. Sadece bir tanesi hariç. Onu da Beyza'la başladı. Ona da buradan selamlar.
Klasik bir Netflix girişi.
Önereceğim Netflix dizilerinden ilki Locke and Key.
Madison'da sihirli bir eve taşınan bir ailenin çocukları kötülüklere karşı bu anahtarlarla savaş halindelerdir. İyi seyirler.
İkincisi Daybreak.
Bu dizide ani gelen bir patlama sonucu dünyadaki tüm yetişkinler hayatlarını kaybetmiştir. Peki ya bir dünya gençlere karşı neler olur? Zombiler, gençler, aşk, tutku ve savaşın içinde bulunduğu bu diziyi izlemeye bayılacaksınız.
Üçüncüsü You. Beyza'la başladı dediğimiz film buydu. You.
Dünyadaki en büyük stalker ve sahiplenici bir erkekle tanışmaya hazır olun. Bu erkeğin aşk dolu hayatı hiçbir zaman aksiyondan vazgeçmiyor. İyi seyirler.
Dördüncü önereceğim dizi The Society.
Bilinmeyen bir nedenle ortadan kaybolan yetişkinler şehri ve kasabayı gençlere bırakıyor. Bakalım gençler nasıl yönetiyor? İyi seyirler.
Beşinci önerdiğim dizi bizim ilk Netflix dizimiz olan, ben her ne kadar eleştirilerim olsa da beğendim yani. Sırf Türk, Türk dizisi bile diye bile izlediğim bir dizi. Hakan Muhafız.
Netflix'teki ilk Türk dizisi olan Hakan Muhafız, öncelikle İstanbul'u korumak amacıyla adanmış bir kahramanı konu alıyor. Aksiyon, aşk ve tutkunun kaybolmadığı bu diziyi izlemeye bayılacaksınız.
Evet, Netflix'e önerdiklerim bu kadardı. Siz de aralarından izleyip hangisini beğendiyseniz yoruma yazabilirsiniz. Bu kadar. Sırada önerdiğim kitap serilerine gelelim. Çünkü seri lazım. <laughs> Zaman anca geçer. Benim okuduklarımdan sadece yola çıkacağım. Diğer önerdiklerimi mesela internetten bakabilirdim, en çok okunan diziler falan filan. Yapmadım çünkü okuyup da sevdiğim şeyleri size önermek istiyorum.
Önerdiğim Netflix dizilerini umarım beğenirsiniz. Şimdi sizlere okuduğum kitapları önereceğim. İyi dinlemeler.
Önereceğim şeyler, önce büyü ve macera severseniz kesinlikle Harry Potter serisinin tüm kitaplarını önerebilirim. En az iki kere bitirdim. Zaten hepsi de duruyor. Aslında şu arka plan olarak onları da mı koysam böyle bir kitaplık? Size Alacakaranlık serisini önerebilirim. Aşk, tutku, savaş, vampir, kurt adam, her şeyi içeren bir seri. O da bayağı bir sürükleyici. Susan Collins'in Açlık Oyunları serisini de önerebilirim. Filmini de çok sevdim ve kitaplarını okuduğum Açlık Oyunları serisi de. Son olarak da okuduğum ve bayağı sevdiğim şeylerden birisi Sherlock Holmes'un tüm kitapları. Biliyorsunuz uluslararası bir dedektif Sherlock Holmes gerçekten sürükleyici bir şey taşıyor. Şu günümüz döneminde bile hala okunabiliyor. Mükemmel bir adam. Son olarak şu söylemek istediğim bir şeyler var. Karantina
Arkadaşlar, bu bir kamu spotu değildir.
Ben şöyle değerlendiriyorum. Mesela ben günde okuyorum, mesela üniversite okuyorum, hem de aynı zamanda çalışıyorum. Evde çok az vakit geçirebiliyorum. Evdekilerle çok az vakit geçirebiliyordum önceden. Böyle olanlar vardır illa içimizde. Okuyup çalışmak gerçekten zor. Şöyle evdekilerle bol bol zaman geçirin bence böyle bir dönemde. Çünkü anneniz olsun, babanız olsun. Mesela bazen telefonu da bir kenara bırakıp, bilgisayarınızı da bir, de, bir tarafa bırakıp, oyunları da bırakıp onlarla zaman geçirmeye, onlarla oynamaya, onlarla ortak bir şeyler yapmaya yönelebilirsiniz. Aile her şeydir yani. Evde kal Türkiye. Hashtag.
Evet, bu videonun da sonuna geldik. Videoyu beğenip yorumlara izlediğiniz veya okuduğunuz kitapları yazabilirsiniz.
Videoyu izlediyseniz boş geçmeyin.
Kendinize iyi bakın.